Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli amin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hakim Semerkandi Hazretleri'nin SEVADÜ'L-A'ZAM adlı eserinin Kaza ve Kader adlı konuya giriş yapacağız. Birazcık ders, bu konu birazcık uzun arkadaşlar aslında. Kaza ve kader kavramı. Hemen lafımızı uzatmadan metnimize geçelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El meseletul sadisetü. Altıncı mesele. Ve ma zekerna ennehu yenbeği lil mümini en ya'leme enne takdire hayri ve şerri minallahi teala. Altıncı mesele arkadaşlar, geride zikrettiğimiz mesele şudur ki mümine gerekli olan hayır ve şerrin her şeyin Allah'tan olduğuna iman etmesidir. Hakkun, hak olarak. لِأَنَّ Cibril aleyhisselam, çünkü Cebrail aleyhisselam lemme se'elen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselama sordu. Neden sordu? Anil iman, imandan. Zekeren Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam ona ne yaptı? İmanı anlattı. Ve kâle fi âhiril hadis, ve hadisin sonunda şöyle dedi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem: İnnel kadere hayrehu ve şerrehu minallahi teala, kuşkusuz ki kader hayır da ve şer de Cenab-ı Allah'a aittir demiştir. İ'lem ennehu la yekûne şey'un, bil ki hiçbir şey olmaz. Nasıl? Bi gayri kadaillahi teala, Allah'ın kazası olmaksızın hiçbir şey kainatta meydana gelmez. Ve ennel kazâ leyse bi hücceti, Allah'ın kazası hüccet değildir. Lil fi'lil ibadi, kulların fiillerine. Vel i'timadu vel ittikalu, güvenmek ve bütün işleri havale etmek neye? Lil kazai, kazaya nedir arkadaşlar? Küfürdür. Ve raddu li kadaillahi teala, bunun aksine Allahu Teala'nın kazasını inkar etmek, vel inkaru lehu, ve onu inkar etmek, reddetmek ve inkar etmek nedir arkadaşlar? Küfrün küfürdür. Evet, biz bu zamanın hocalarına baktığımız zaman böyle televizyonlarda, sosyal medyada gezinen ve kaderi inkar eden, kazayı inkar eden hocalara baktığımız zaman Allahu Teala'nın kaza ve kaderini inkar ederek ne yapmış oluyorlar? Hakim Semerkandi'nin bu fetvası gereğince kafir oluyorlar arkadaşlar. Bir tek bu değil arkadaşlar. Bakıyoruz adamlar koskoca isimlerin önünde prof, doçent ve doktor yazmasına rağmen kaza ve kader konusunda öyle uç fikirler söylüyorlar ki ve bunu o kadar kolay bir şekilde inkar ediyorlar ki kendileri kafir olduğu yetmiyormuş gibi kendisine inanan bir sürü insanı da arkadaşlar cehenneme peyderpey sevk ediyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adeta bu hadisi onların nezdinde gerçekleşmiş oluyor ve vuku'a gelmiş oluyor. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Ahir zamanda korktuğum en büyük şey saptırıcı alimlerdir. Onlar kendileri saptığı gibi o kendisine inananlara ne yapar? Saptırır buyuruyor Peygamberimiz. Devam edelim arkadaşlar. Evet, kaderi kim inkar ediyorsa ister hoca olsun, ister hacı olsun, ister prof olsun, ister avamdan bir insan olsun arkadaşlar kafir olur. Devam ediyoruz. Ve şey'u beynel hazeyni, bu ikisinin arasındaki itikattır arkadaşlar. Nedir? Huvel iman, o ise imandır. Li'ennel kaderiye, çünkü kaderiler, şimdi bize iki tane fırkadan bahsedecek. Cebriye ve Kaderiye'den bahsedecek ve bunların görüşlerini bahsedikten sonra orta yolun ehli sünnetin görüşünde ifade edecek. Evet. <clears throat> Li'ennel kaderiye, çünkü kaderiler enkâre kada Allah Teala, Allah Teala'nın kazasını inkar etmişlerdir. Fekefere, böylece kafir olmuşlardır. Vel cebriye, cebriler ise i'timâ alel kadâi, kazaya güvenmişlerdir. Ve tereke fi'lel ubudiyeti ve kulluk işlerini ne yapmışlardır? Allah'a ibadet ve taati bırakmışlardır. Günahların, haramların, küfrün, masiyetin imana zarar vermediğini, zira Cenab-ı Allah tarafından önceden bunların takdir edildiğini, kulun hiçbir müdahalenin olmadığını, adeta rüzgarın önünde bir çöp gibi olduğunu ifade ederek ne yapmıştır arkadaşlar? Kulluk işlerini bırakmışlardır. Fakat kefere ve böylece kafir olmuşlardır. وَمَنْ seleke, kim bir yol tutarsa, nerede? Beyne hazeyni, bu ikisinin arasında, istemseke ve ona sımsıkı yapışırsa, bil urvetil vuska, sağlam bir kulbe yapışmış olur.
Ve istikame ve istikamet üzerinde olur. Nerede? Alel tarikil huda, hidayet yolunda. Ve lekaderiyyü, kim bu ikisinin yolunda diyor ki arkadaşlar, bir yol tutarsa ki o da iman yoludur, sımsıkı bir kulübe yapışmış olur. O da Allah'ın hidayetine yapışmış olur diyor Hakim Semerkandi Hazretleri. Yine Kaderi ve Cebriye'den bahsediyor. Vel kaderiyyu yedda'i, kaderiler şunu iddia etmişlerdir arkadaşlar. Ennel hayre ve şerre kulluhu min kullehu minhu. Hayır ve şer hepsi kendisindendir. Yani kulun kendisindendir demiştir. Ve leyse lillahi teala, bunda Cenab-ı Allah'ın hiçbir müdahili yoktur demişlerdir. Nerede? Fihi, onda, yani o fiillerde, o işlerde Allahu Teala'nın hiçbir müdahili yoktur. Kul fiilin halıkıdır adeta demişlerdir. Hayır ve şer her şey kula aittir demişlerdir. Evet. <clears throat> Ne yoktur? Sun'un, herhangi bir etkisi Allahu Teala'nın müdahili yoktur demişlerdir. Şimdi yine bir sefer de Cebriye'ye geliyor. Vel cebriyyu yedda'i, Cebri ise arkadaşlar şunu iddia etmişlerdir. Ennel hayre ve şerre kullehu minallahi teala. Hayır ve şer her şey Allah'a aittir demişlerdir. Ve leyse lehu fihi, insan da bu konu hakkında herhangi bir iradesi yoktur demiştir. Sun'un, ne yoktur? Sun'un, herhangi bir etkisi yoktur. Ve hazani ferikani, kim? Bu iki fırka mecusun hazihil ümmeti, bu ümmetin mecusileridir demiştir. Şimdi kaderi mezhebinde olanlar arkadaşlar kulun bütün fiillerini, iradesini ne yapıyorlar? Hayır ve şerrin bu iradeye bağlıyorlar ve Cenab-ı Allah'ın bu konu hakkında hiçbir müdahalenin olmadığını iddia ediyorlar. Cebriye'ye gelirsek arkadaşlar, Cebriye ise hayır ve şerrin her şeyin Allah'a ait olduğunu, adeta Allah tarafından bir senaryo yazıldığını ve kul ise bu senaryoyu işlemeye icbar edildiğini, mecbur bırakıldığını ifade ederek kafirin küfrünü, fasıkın ise fıskını ne yapıyor? Cenab-ı Allah'a bağlıyor. Devam ediyoruz. Ve kâle Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem el müminul hakkun. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam gerçek mümin şudur ki demiş. Ellezi yekulu fi'lul hayri ve şerri, şöyle diğer kimsedir. Hayır ve şerrin işlemesi minni, benim tarafımdandır. Hayrı da şerri de kul kendisi işler. Peki Allah'ın nasıl müdahili var? Arkadaşlar kul niyet eder işlemeye. Cenab-ı Allah da o işleri, o fiilleri onda yaratır. Yani ehli sünnet çift taraflıdır. Kulun istemesi Allah'ın yaratmasıdır aslında kader. Peygamberimiz de bunu buyuruyor.
Ve takdirul hayri ve şerri, hayır ve şerri takdir etmek ise kim tarafındandır? Minallahi Teala. Allah tarafındandır. Hayır ve şerri takdir etmek, yaratmak ise Allah'tandır. Kul burada arkadaşlar fiili kasteder, yapmaya niyet eder. Kastettiği zaman, hareketlendiği zaman o fiili, hayır ve şerri de yaratan Allah'tır. Evet. Vel hayru huve min ef'alil ibadi, hayır o kulların işidir. Ve takdirul ef'alil ibadi, kulların işlerini takdir etmekse minallahi Teala, Allahu Teala tarafındandır. Haddesena sekatul isnadi, sıka raviler senediyle birlikte bize şöyle rivayet edildi diyor Hakim el-Semerkandi. Kimden? Anil İbn Abbas radıyallahu anhum'dan şöyle bir hadis nakledecek. İbn Abbas ennehu kâle Allahu Teala, şöyle demiş İbn Abbas, Allahu Teala şöyle buyuruyor. Enel halaktu hayra ve şerre, ben hayır ve şerri yarattım. Fetube limen, ne mutlu o kişiye ki kaddertu alel yedeyhi, elleri üzerine takdir ettim. Neyi takdir ettim? El hayre, hayrı takdir ettim. Ve veylun limen fekaddertu alel yedeyhi şerre. Yazıklar olsun o kimseye ki onların elinden de şerri takdir ettim, yarattım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Burada arkadaşlar takdir etmenin anlamı yaratmak demektir. Yani şerri yaratan da hayrı yaratan da Allah'tır. Kasıt kuldandır, yaratma Allah'tandır. İsteme kuldandır, o yola gitme kuldandır. O yolu açma, o yolu yaratma Allahu Teala'dandır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz şöyle buyurur. Mâ min şeyin, bunu da birazcık geriye gelelim. Takip etmek isteyenler etsin. Mâ min şeyin, hiçbir şey olmaz. Ne? Ecmele taleben, talebi daha güzel, ve le esra'a idraken, ve ele geçirilmesi daha hızlı. Neden? Min hasenetin hadiset. Yeni bir iyilikten. Ne için yapılan iyilik Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sormak lazım. Şöyle buyurur Efendimiz. Lizzembin kadimin, eski günahı silmek için. Liyennel haseneti, zira iyilikler yuzhibne seyyiyeti, kötülükleri ne yapar arkadaşlar? Siler. Zalike zikre, bu bir öğüttür. Kim için? Lizzakirine, öğüt alanlar için. Yani <coughs> kul <coughs> Bir iyilik yaptığı zaman o iyilik ne yapar? Kendisinde bulunan bir günahı misliyle siler. Bu da ancak öğüt alanlar için bir öğüttür demiş Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Haddesena sekatir bi isnadihim, Sika raviler senetleriyle birlikte bize şöyle rivayet etti diyor Hakim Mersemerkandi. Kimden? En Amr ibn Hişam Şube'den. O da an ebihi, o da babasından, an ceddihi, o da dedesinden arkadaşlar rivayet etmiş. En Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Peygamber Efendimiz şöyle buyurduğunu rivayet etmiş. Ennehu kâle, o şöyle buyurmuş. Li Ebi Bekir'in Sıddık radıyallahu teala anhum. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Ebu Bekir Sıddık için şöyle demiş. Ya Ebu Bekir, ey Ebu Bekir. Lev eradallahu teala, Allahu Teala murad etmiş olsaydı, neyi murad etmiş olsaydı? En la ya'siye fil ardı, yeryüzünde isyan etmemesini murad etmiş olsaydı, kim için? Ehadun lema halaka, hiç kimse için murad etmiş olmasaydı günahı, onu ne yapmazdı? Yaratmazdı. Ney? İblise la'anallahu Teala, Allah'ın laneti onun üzerine olsun. Eğer Allahu Teala yeryüzünde isyan edilmemesini murad etmiş olsaydı ne yapmazdı? İblisi yaratmazdı. وَالسَّبَاتُ وَالْعِقَابُ, mükafat ve ceza innema yecibu, ancak lazım gelir. Neye göre lazım gelir? Bi ef'alil ibadi, kulların fiillerine göre mükafat ve ceza lazım gelir. La yettakdirillahi Teala, Allah'ın takdirine göre değildir. Kavlehu Teala, çünkü Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ve mâ tuczevne, siz karşılık göremezsiniz. İlle mâ kuntum ta'melûne, ancak yapmış olduğunuz şeylere karşı bir karşılık görürsünüz. <clears throat> Ve hazel kavlu, bu söz reddu, bu söz reddiyedir. Kime reddiyedir arkadaşlar? Ala müdda'il cebriyeti ve kaderiyeti, cebriye ve kaderiyenin iddialarına bu ayet nedir arkadaşlar? Reddiyedir. Evet. Lienne cebri, çünkü cebriler yedda'i ennel hayre ve şerri minallahi teala. Çünkü cebriler arkadaşlar hayır ve şerrin Allah'ta ait olduğuna, kulun fiillerinin hiçbir manası olmadığına, iradesinin anlamı olmadığına ne yapar? İddia ederler. Ve yere ennen nefsehu, ve görür ki kendisi nedir? Mez'umun, mazurdur. Nerede? İnde zunubi, günahlar karşısında kulların masum olduğuna ifade ederler. Ve yere ennel küffâre, Fi kufri ma'zurun, kafirler içinde işlemiş oldukları küfürleri de mazur olduklarını Cebriler iddia eder arkadaşlar. Vel kaderi yera ennel hayre ve şerre min nefsihi. Kaderiler ise arkadaşlar hayır ve şerrin kendi nefislerinde ait olduğunu ve la yerallahu teala ne yaparlar? Görürler. Burada Cenab-ı Allah'ın hiçbir müdahalesi olmadığına inanırlar. Fihi onda meşiyeten ve hazani ferikani, onda Cenab-ı Allah'ın hiçbir dilemesinin meşiyetin olmadığını iddia ederler. Bu iki fırka nedir? Kefere billahi teala, Allah Teala'yı inkar etmişlerdir. Niyenler cebriye, çünkü cebril edafel ubudiyeti, kulluğu isnat etmiştir kime? İllallahu Teala, Allah'a kulluğu isnat etmişlerdir. Vel kaderi, kaderiler ise arkadaşlar edafe rububiyeti, Allah'ın Rabliğini isnat etmişlerdir. Kime? Elen nefsi, kendi nefslerine Allah'ın rububiyetini isnat etmişlerdir. Şimdi burada Hakim el-Semerkandi Hazretleri arkadaşlar hem Cebrilerden hem de Kaderilerden ne yapmıştır? Bahsetmiştir. İkisinin görüşlerini ifade ettikten sonra ehli sünnetin görüşünü ise bu iki yoldan birisinin olduğunu ifade etmiştir. Yani ne sadece kula ait olduğunu ne sadece Allah'a ait olduğunu, bu ikisinin arasında bir yolda olduğunu ehli sünnet ifade etmiştir. Biz de arkadaşlar Hakim el-Semerkandi'nin bu metnine biraz daha eğilelim. Şimdi arkadaşlar Allah'ın yarattıklarına ilişkin ve tabiatın işleyişini gerçekleştirmesini ifade etmek üzere literatüre baktığımız zaman kaza ve kader kelimeleri bu anlamda kullanıldığını görüyoruz. Bu iki terim alimlerce farklı şekillerde tanımlanmıştır. Sözcüğe baktığımız zaman gücü yetmek, planlamak, ölçü ile yapmak, bir şeyin şeklini ve niteliğini belirlemek gibi anlamlarına gelen kader, Allah'ın bütün nesne ve olayları ezeli ilmiyle bilip belirlemesi diye tarif edilir. Hükmetmek, muhkem ve sağlam yapmak anlamına gelen kaza ise arkadaşlar, Allah'ın nesne ve olaylara ilişkin ezeli planını gerçekleştirmesi şeklinde ise tanımlanır. <clears throat> Selefiye alimleriyle Maturidi kelamcıların ekseriyesi arkadaşlar bu tanımları zaten benimser. Eşari kelamcıların çoğunluğu sözü edilen tanımları tersine çevirerek kazaya kader, kadere de kaza anlamı vermişlerdir.
Allah bütün nesne ve olayları vuku bulmadan önce ezeli ilmini arkadaşlar bilir. Kur'an'da belirtildiğine göre Hz. Adem'in günah işleyeceğini, bu sebeple onun cennetten çıkarılıp yeryüzüne halife yapacağını Cenab-ı Hak önceden bilmiş ve bunu meleklere haber vermiştir. İsteyen Bakara suresi 30 ve 33 ayetine bakabilir. Akli deliller de bilgisizliğin eksiklik olduğunu ve Allah'a cehil nispet etmenin mümkün olmadığını ortaya koyar. Ancak Allah'ın her şeyi önceden bilmesi mükelleflerin fiillerini icbar altında yaptıklarını arkadaşlar göstermez. <clears throat> Zira geleceği bilmek geçmişi bilmek gibidir. Geçmişi bilmek gerçekleşmiş olayların vuku'u üzerinde etkili olmadığı gibi geleceği bilmek de gerçekleşecek olaylar üzerinde müessir olmaz. Çünkü etki olayı onu gerçekleştiren failin irade ve kudretini sarf etmesine bağlıdır. İlahi ilim kulların irade ve kudretini ortadan kaldırmaz arkadaşlar. Aksine Allah kulların fiillerini hür irade ve kudretiyle yapacaklarını bilir. Takdir ilahi ilme, o da maluma tabi olduğuna göre bilgiye konu teşkil eden nesne ve olaylar malum üzerinde etkide aslında bulunmaz. Allah hangi sonuçların hangi sebeplere bağlı olduğunu, bunlara kimlerin başvuracağını ve nasıl bir netice elde edeceğini, yani nesne ve olayları sebep ve sonuçlarıyla birlikte ezelde bilir. Kullara ait fiiller ezelde Allah tarafından bilindiği için bunlar vuku bulsaydı iyi fiil sahiplerinin övülmesi ve kötü fiil yapanların yerilmesi ne yapardı arkadaşlar? Anlamsız olurdu. Sonuç olarak bu durum adaletle ne yapmazdı? Bağdaşmazdı. Şu halde Allah ezelde kimin cennete, kimin cehenneme gireceğini bilir. Kulun cennete veya cehenneme girmesini ilahi ilmin değil, iyi ve kötü amel işlemenin sonucudur. Bu sebeple kimse iyi amel işlemeden cennete, kötü amel işlemeden de cehenneme giremez. Ehl-i sünnet alimlerinin görüşü bu yöndedir arkadaşlar. Kur'an'da Allah'ın genel anlamda nesne ve olayları vukuundan önce de bildiğine temas edilmekle birlikte bu ilmin gaybı ve bil kuvve bir nitelik taşıdığını, varlık ve olaylar vuku bulduktan sonra ayni ve fiili hale geldiğini kabul etmek de gereklidir. <clears throat> Nesne ve olayları vuku bulduktan sonra ise olayları vuku bulmuş ve mevcut olarak bilir Allah. Çünkü mevcut olmayan bir şeyi mevcut olarak bilmek arkadaşlar imkansızdır. Buna göre ilahi ilmin nesne ve olaylarla irtibatı iki türlüdür. Biri Allah'ın var olacak her şeyin vuku bulacağını ezelde bilmesidir. Bu kadim bilgidir. Diğeri ise nesne ve olayların vuku bulmasından sonra olayları vuku bulmuş ve mevcut olarak bilmesidir. Bu ise hadistir. Selef alimleri, bazı sünni kelamcılar ise arkadaşlar bu görüşü benimser. Sonuç olarak her şey Allah'ın iradesine uygun olarak gerçekleşir. Ancak ilahi irade sebepsiz ve hikmetsiz değil, aksine yarattıklarının tutum ve davranışlarıyla imtihana tabi tutulmalarına ilişkin sebep ve hikmetleriyle irtibatlıdır. Allah'ın izin vermediği ve dilemediği bir olayın meydana gelmesi ise imkansızdır. Bu anlamda Allah her insanın mümin olmasını dilememiştir. Dileseydi herkes mümin olurdu. Herkesin kendi iradesiyle mümin olmayı dilemediğini bildiğinden iman ve itaat etmek isteyenin mümin, inkar ve isyan etmek isteyenin kafir ve fasık olmasını dileyip böyle bir düzenleme yapmıştır. Zira insanları dünyada imtihana tabi tutmak bunu gerektirir. Şu halde Allah her şey bir hikmetin gereği olarak diler ve takdir eder arkadaşlar. Ancak insanların sınırlı bilgileriyle bütün ilahi hikmetleri kavraması imkansızdır. Ayrıca Allah insanların inkar ve isyan etmelerini dini teşri ifadesi iradesiyle değil, tekvini iradesiyle ne yapar? Diler. Yani bunların gerçekleşmesine izin verir. Kulların iman ve itaatini ise dini teşri iradesiyle diler. Ve bunlardan razı olup müminleri sever, kafir ve fasıkları ise arkadaşlar sevmez. Bütün varlık ve olaylar doğrudan doğruya Allah tarafından yaratılır. Buna iman, inkar, itaat, isyan, hidayet, delalet gibi fiiller de dahildir. Çünkü naslar Allah'ın her şeyin yaratıcısı olduğunu açıklamaktadır. Bu yaratıcılık beşeri fiilleri kapsamazsa insanın da yaratıcı olduğunu kabul etmek gereklidir. Bu ise Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerine ortak koşmaktır. İnsanın kendi fiillerinin oluşumuna dair ayrıntıları bilmeyişi ve dilediği her fiili gerçekleştiremeyişi bunların doğrudan doğruya Cenab-ı Allah tarafından yaratıldığını ne yapar? Bizlere gösterir.
Eş'ari ve Maturidi kelamcılarına göre insanlara ait fiillerin aslını yaratan Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri'dir. Ancak irade ve kudretiyle fiilleri vasıf kazandıran insandır. Eş'ariler insanı fail değil, sadece hadis, irade ve kudretiyle fiili kesbeden bir unsur olarak kabul ederken, Maturidiler onun hem kasip hem de fail olduğu ve fiilin meydana gelmesine tesir eden cüz'i iradesinin Allah tarafından yaratılmadığı görüşündedirler. Buraya kadar arkadaşlar kader kavramını dilimiz döndüğünce açıklayabileceğimiz en basit tarzda ve en kısa tarzda anlattık. Bu konu hakkında bir kusurumuz, eksiğimiz varsa önce Allah'ın affına ve merhametine sığınıyor. Daha sonra ise arkadaşlar ilim erbabının affına kendimizi sığındırıyoruz. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. Buraya kadar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. El Fatiha.